Sen mi garip yanıyor ah uzarına? Sen bir garip, ben bir garip, yokluk gidiyor zoruma. Gönül dertlerden mi zarif yanıyor ah uzarına? Sen bir garip, ben bir garip, yokluk gidiyor zoruma. Yazı bir dert, kışı bir dert, gelmeyeydim şu dünyaya. Kardeş bir dert, bacı bir dert, acımıyor zavallıya. Yazı bir dert, kışı bir dert, gelmeyeydim şu dünyaya. Kardeş bir dert, bacı bir dert, acımıyor zavallıya. Dolu vurdu bağımıza, doymadık genç çağımıza. Hasret kaldık yurdumuza, yokluk gidiyor zoruma. Dolu vurdu bağımıza, doymadık genç çağımıza. Hasret kaldık yurdumuza, yokluk gidiyor zoruma. Yazı bir dert, kışı bir dert, gelmeyeydim şu dünyaya. Kardeş bir dert, bacı bir dert, acımıyor zavallıya. Yazı bir dert, kışı bir dert, gelmeyeydim şu dünyaya. Kardeş bir dert, bacı bir dert, acımıyor zavallıya. Sensiz dünya çekilir mi? Dalımda bülbül öter mi? Çektiğim acı biter mi? Yokluk gidiyor zoruma. Sensiz dünya çekilir mi? Dalımda bülbül öter mi? Çektiğim dertler biter mi? Yokluk gidiyor zoruma. Yazı bir dert, kışı bir dert, gelmeyeydim şu dünyaya. Kardeş bir dert, bacı bir dert, acımıyor zavallıya. Yazı bir dert, kışı bir dert, gelmeyeydim şu dünyaya. Kardeş bir dert, bacı bir dert, acımıyor zavallıya. Oy.
Ağzına sağlık.